Hepinize uzun bir süreden sonra merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle arkadaşlar her şeyi konuşacağız. Minecraft oynuyoruz. Yeni bir survival serisi başlatacağım. Dediğim gibi önceki videolarımda laptop geldi sonunda. Laptoptaki videomuzu çekeceğiz. Yani artık laptoptan Minecraft videoları, oyun videoları gelmesini istiyorsanız yani yorumlar ve beğeni kısmında belirtebilirsiniz tabii ki de. Öncelikle yani YouTube'da yani nasıl diyeyim? Yani bazı sıkıntılar vardı arkadaşlar. Onları halletmeye çalışıyordum. Sonunda hallettim. Laptop geldi. Dediğim gibi şu an hala video kayıt programı bulamadım adam gibi bir tane. Arıyorum. Şu anki video zaten biraz şey olacak gibi, yani böyle kötü olacak gibi hissediyorum zaten. Farkındayım ama artık elimden geldiği kadarıyla yapmaya çalışacağım. Şu an bir zaten odunumuzu kıralım. Ben de konuşmamıza devam edeceğim. YouTube'da şu kimlik doğrulaması var arkadaşlar. Onu halledemediydim. Artık ümidim 3 kere yaptım. Ya onu 3.'den sonra yapamıyorsun arkadaşlar. Çok zor. Onu neyse 4. bir şansı nasıl olduysa yaptım arkadaşlar. Bir anda oldu kurcalarken. Yani çok iyi video izledim. Yani <coughs> çok videolar izledim. Nerede ne yapacağımı hiç bilmiyordum zaten. Yaşım da küçüktü yani. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. İşte ondan sonra hallettik Allah'a şükür. Şu an tek sıkıntımız zaten gece oluyor. Hemen bir tahta. Lan koyunum öldü me. Şerefsiz. Hemen bir yatak yapmam lazım. Hadi gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Yatak yapacağım. Oyun modu zorda zaten, serverdayım. Hiç ölmek falan istemiyorum. Kurt merhaba sana da. Seni evcilleştiririm daha sonra. Hemen yatağımızı yapıp uyuyalım. <coughs> Tatlı rüyalar. <coughs> Şu şey zaten arkadaşlar. Şu plugin var. Uyuma plugini. Tek başına. Serverda olduğum için. Ondan dolayı. Her neyse videomuza biz devam edelim. Aslında burası güzelmiş lan. Buraya falan yerleşebiliriz ha. Neyse ben bir kazma falan yapayım. Hemen şuradan bir taş alalım. Taş aletlere geçelim hemen. Bunu küçük bir maden yaparız. Güzel olur. Merhaba koyun. Sana deme. Merhaba. Neyse aşağı inelim hemen bir taş kazma.
Türütürü. Tamam, artık ilk kazmamızı saklamayacağım. Ben çünkü kazmacı değilim, baltacıyım. O yüzden ilk baltamı saklıyorum tabii ki. Tara, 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 tara. Buralara bir yere yerleşebilirim. Minecraft'ta yani uzun süredir oynuyorum şu YouTube işi halletmediğim için. Yani bayağı öğrendiğim şeyler olacak veya zaten bildiğim şeyler de var. Yani bilmediğim şeyler de var. Bayağı şey öğreneceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Yani bu videom zaten çok izleneceğini sanmıyorum. En fazla 150-200. O da en fazla, bilemedin hadi 300 diyelim. Sanmıyorum ama belki izlenirim. Şu reklam açmasını açtım arkadaşlar. Onu nasıl halledeceğimi hiçbir hakkında fikrim yok. Hala bazı sıkıntılar var. Onları da halletmeye çalışıyorum. Yani çok sıkıntı oluyor bu ara bazı şeylerde. Onları halletmeye çalışıyorum. Bir türlü yani fırsat bulamıyorum arkadaşlar şeyleri yapmaya. Şu işleri bir türlü halledemedim. Tam koyun orada bir tane var, tamam. Domuzlar var. Şu an domuzu, gerçi domuzu öldürebilirim de. Dur o zaman şu, yok o domuz kalsın, şu inekleri keselim. Yemeğimizi kasalım az bir şey. Sonra bir maden falan yaparız. Buraya bir yere yerleşmeyi düşünüyorum. Burası çok hoşuma gitti. Güzel bir ev yeri olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar yani Survival'ıma bazı kişileri alabilirim sizlerin arasından. Güzel olabilir. Şu zaten biraz böyle YouTube'u tam oturtturayım yani geri kazanayım şu YouTube işini. Bu sefer şu kayıt olma şeyini de açacağım. Onu açmam için videoların izlenmesi falan lazımmış herhalde. Şu an arkadaşlar kusuruma bakmayın, video kalitesi falan kötü olabilir. Seslerde yani ses kaymaları olabilir. Dediğim gibi işte yani hiç, şu bilgisayarda video çekmek hakkında hiçbir konu bilmiyorum. Yani telefonda yani her şeyi biliyordum neredeyse. Montajdan her şeye ne kadar biliyordum. Ama şu an işte dediğim gibi ne yapacağımı ne edeceğimi bilmiyorum. Bakacağız, zamanla olacak. Bugün bir küçük bir baraka veya çadır güzel olabilir aslında. Aynen. Güzel bir kendime özgün bir çadır yapabilirim. Videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika, güzel. Tamam, etlerimiz pişsin burada. Etlerimizi alalım. O sırada ben biraz dur odun kısmayayım çünkü zaten et pişti pişecek. <coughs> Hemen bir maden yapmak istiyorum kısaca, küçük bir maden. Sen gel. Sen de gel. Siz gidin. Sen gel. Sen hep kullanırım. Ben yemeği genelde hep en sonunda kullanıyorum. Şimdi şuralarda bir gezelim. Böyle bir açık maden falan bulursak çok güzel olur. Şeker kamışları. Şeker kamışlarını alıp ekelim hemen şuraya.
Şeker kamışlarını toplayalım. Oo, burada güzel yemek varmış ha. Hop. Pişmiş yağlı koyun, pişmiş yağlı koyun. Oo, burada da var iki tane daha. Koyun abiler, siz kusura bakmayın ama sizi öldürmeyeyim ben. Tamam, yeter bu kadar fazla. Çünkü çadır yapmak istiyorum. Yani arkadaşlar sonunda yani video çekmeyi bile özlemişim artık. Yani konuşamasam kusura bakmayın. Yani bilmiyorum. Video çekmeyi bile özledim yani, o derece şeyim yani artık yani. Hatta unuttum yani video çekmeyi arkadaşlar, yani o derece. Yani hastayım da bir yandan burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. Yok şu ne lan? Ha, ağaçmış lan. Korktum. Tara, serverda tamam. Serverda zaten tek ben varım. Dediğim gibi sizlerden aranızdan birkaç kişi alabilirim. Ya güzel olabilir. De kardeş hadi ya. Açık maden falan bulmak istiyorum. Dur lan, konumuza bakalım be. Konum ne bizim? Eksi 80, eksi 130. Tamam. Ama şu an çok mutluyum. Çünkü iki tane demir alacağım. La bir de çıkmazsa. Yani kömür. Kömür alalım. Kömür güzeldir. Hoppa. Kömürleri toplayalım. Kömürler lazım lazım. Hibip hibip. Aha. Sonunda demir bulacağım bir maden. Bu arada arkadaşlar 1.16.5 Optifine'de oynuyorum da. Kardeş sen bir git. Kardeşim benim. Güzel ahlaklı kardeşim benim. Git buradan. Sıçtık ya. Ya bir de geliyor terbiyesiz ne oldu ya. Çık kardeşim. Oğlum bak git. Oğlum. Patla. Tamam güzel, yolumu açtım sayılır. Hemen meşale yapalım. Tamam dayı oğlum, tamam. Allah'a şükür. İki tanecik demir ya.
Gel dayı oğlum. Patla. Patlasana oğlum. Sıkıntı yok, barut da güzel olur. No. Olamaz. Olamaz. Tane bulduk. Neyse buluruz ya. Bugün bir çadır malzemesi toplayalım. Çadırımızı yapalım ya. Veya küçük bir barakamız. Aa, evet evet. Güzel bir baraka falan yapalım bugün sizlerle. Biraz odun toplayayım ben. Güzel olabilir aslında baraka falan yapmak. Hoppa. Gel dayı oğlu. Tamam yeter bu kadar ya. Bir az kasalım böyle biraz. Aklıma çok güzel bir ev geldi arkadaşlar. Onu yapmayı düşünüyorum. Yünlü falan değil de yine de biz demir eşyaları toplayalım şu an. Demirden eşyalarımızı yaparız. Eksi 80'e eksi 130 mu neydi lan öyle bir şey. Ve neyse dayı buraya daha sonra geliriz ya. Kaç tane demirimiz olmuş bizim? 7 tane mi? Tüh be. La 2 tane demir yok mu la dayı? Neyse gerek yok dayı. Şu an çıkalım. Vallahi. Dur bakayım videomuz kaç dakika? Videomuz 12 dakika olmuş arkadaşlar. 15 dakika falan diyorum. Şimdi F3'e bas. Eksi 80'e gidiyoruz dayı oğlum. Oha lan. Çok uzaklaşmışız. Eksi 300, eksi 130 da herhalde. Aa gece oluyor. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Hop. Ben bir ev yerine gideyim. Geleyim. Evet arkadaşlar ev yerime geldim sonunda. Öncelikle bir sandık yapalım. Baltamı kırdım yemek toplarken. Evet bir tane şeyimiz var. Adı neydi la bunun? Neyse bekle ya. Evi ben tam buraya yapmak istiyorum. Buraya değil de. Aynen tam şuraya yaparız. Küçük barakamızı. O yüzden eşyalarımızı şuraya koyalım. Sen gel. Sen git. Sen pişe dur. Ben dur. Önce ne yapmam lazım benim dayıoğlu? Bir sandık yapayım ben. Ben niye uğraşıyorum ya şu an? Ben bir davarım. Siz gidin. Sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git, sen git. Sen gel lan. Seni de ekeyim ben şuraya hemen. Merhaba koyun.
Size ektim. Yemeğimizi yiyelim, yemeğimizi. Videomuz güzel oluyor gibi hissediyorum ama bilmiyorum. Ya zamanla artık tam bir nasıl çekeceğimizi öğreniriz arkadaşlar. Neyse sen gel dayı, şu an seninle uğraşamayacağım. Kara indi be. Dur burada. Evet. Biraz şu demirler pişsin. Ben biraz odun kasayım. Hop, bir demirimiz pişti. Yok, iki demirimiz de pişti. Ye, 3 tane demirim oldu. Neyse ben hemen odun kasmaya başlayayım arkadaşlar. Odun nerede kasabiliriz? Şurada şurayı temizleyelim ya. Aynen.
Hayır, böyle değil. Böyle. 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 Tamam. Mükemmel oldu, mükemmel, mükemmel. Burası güzel bir yani yerimiz oldu işte. Güzel oldu ya. Hoş oldu. Şuraya da bir kapı yapalım hemen. Lan. Merdiven geldi. Tamam. Yok ya, buralar böyle olmasın. Buralara şöyle çekelim. Güzel oldu ya. Yani cidden güzel oldu. Neyse, şimdi şunları alıp evimize taşıyabilirim. Hop hop evimize gelelim. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Yatağımızı nereye koyalım? Yatağımızı yok. Buraya koymayalım. Şuraya yatağımızı koyalım. Şuraya ikili sandık atacağız. Aa, dur la, bura kalmış. Burayı ben çok dar mı oldu? Evet, çok şey oluyor.
Oldu ya. Oldu oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde gördüğünüz gibi zaten evimizi yaptık. Güzel bir evimiz oldu. Yani eğlendik, eğlenceli oldu. Yani sonunda yani uzun zamandır video çekmek istiyordum, videomu çektim. Artık montajlayıp kanala atma zamanı geldi. Şimdi bir de bunu bilgisayarda montajlama var arkadaşlar. Onu nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.